Merhaba, ben Hakan Aküzüm. Bugün on dört Nisan. Bugün Dünya Sağlık Örgütü'nün bir uyarısını paylaşacağım haber olarak. Uyarı şöyle: Dünya Sağlık Örgütü koronavirüsün hala da bir endemi, yani kontrol altına alınmış bir hastalık olma durumundan çok daha uzak olduğunu söylemiş. Ve yapılan uyarıda hala da koronavirüsün büyük, devasa salgınlara yol açabileceği, hastalığın yayılabileceği konusunda uyarı, uyarılar yapılmış. Dünya Sağlık Örgütü yetkilileri bir e, sosyal medya üzerinden soru cevap etkinliği yapıyorlar. Motivasyon da aslında geçen hafta dünya genelinde en az ölüm sayısının raporlanmış olması pandeminin başından beri. Bu da acaba artık pandemi bitiyor mu sorusunu doğurmuş. Buna karşı bir uyarıda bulunmuş Dünya Sağlık Örgütü. Zaten çok kısa bir haber ve özü itibariyle de bu söyleniyor. Ölümlerin hala devam edeceği, raporlanan ölümlerin azalmış olsa da salgının bitmediği, endemik yani kontrol altına alınmış bir noktaya henüz gelmedi. Hala da devasa büyüklükte yayılımlara yol açabileceği konusunda Dünya Sağlık Örgütü uyarmış. Ben gerçekten yani neredeyse bütün dünya gündeminden pandeminin neredeyse bittiği bir süreçte, bir noktada özellikle böyle bir istatistik de yayınlandıktan sonra Sağlık Örgütü'nün bu anlamlı uyarısını çok Batı ahlaksızlığına uygun bir davranış olarak görüyorum. Bitmedi bu süreç. Belki kontrol alanı alt, altına alındı bazı noktalarda ya da en azından eskisi kadar ölüm yaşanmıyor. Fakat her zaman düşündüğüm ve zaman zaman dile getirdiğim gibi maske belki değil artık eskisi kadar. Fakat mesafe ve kişisel hijyen bize her zaman lazım. Sadece pandemi koşulunda değil. Dolayısıyla Dünya Sağlık Örgütü'nün bu uyarısının arkasındaki ahlaksızlığı alalım.